Merhaba, ben Batwield. Artık mod rehberinde son iki videoda da fark ettiğiniz gibi farklı bir kurulumu olmayan modların kurulumunu göstermekten ziyade direkt modu tanıtıyorum. Çünkü kurduğumuz modların kurulum şekilleri aynı. Bunu da her videoda her mod için tekrar tekrar göstermenin videonun temposunu olumsuz yönde etkileyeceğini düşündüğüm için farklı bir kuruluma sahip olmayan modlar harici kurgularımı mod tanıtımına yoğunlaştıracağım. Öte yandan seriye ilk kez denk geldiyseniz ve kuruluma dair henüz bir şey bilmiyorsanız serinin birinci videosuna dönüp hem altyapı modlarını hem de modlamaya nasıl başlanacağını öğrenebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olduğu zaman yorumlardan benimle iletişime geçebilirsiniz. Her yoruma geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Özellikle soru olan yorumlara istisnasız geri dönüş yapıyorum. Son mod rehberi videosuna gelen yorumlarda Wu Chonwei, umarım ismini doğru telaffuz ediyorumdur, videomu beğendiği, kendisinin de Skyrim'in yakın dövüş tecrübesini arttırmak için geliştirdiği bir moddan bahsetti. Hadi gelin Wu Chonwei'nin geliştirdiği moda bir göz atalım. iki H Special Attack Mod. on iki adet özel saldırıyı oyuna ekleyen iki H Special Attack modu her bir saldırı için birbirinden estetik gözüken animasyonları da oyunumuza ekliyor. Ama eleştireceğim tek bir şey var. Saldırılar spell ya da özel güç şeklinde kullanılmak yerine envanterinizde tutmanız gereken yüzükler şeklinde kullanılıyor. Envanterinizdeki özel saldırı yüzüğünü favorilere ekleyip saldırı yapacağınız zaman favori menüsünü açıp yüzüğü seçmeniz gerekiyor. Ya da favorilerden kısa yol tuşlarını atayıp birden sekize kadar olan kısa yollardan birisiyle de kullanabilirsiniz. Spesifik olarak ekleyebilirim ki modun tek sevmediğim yönü bu şekilde kullanılması. Onun haricinde Elden Ring'deki Weapon Art gibi oynanışa ciddi anlamda derinlik katan bir mod var elimizde. Hadi modun bize özel olarak getirdiği saldırı sanatlarından bahsedelim. bir. Jump Slash. Düşmanı havaya fırlatıp okkalı bir darbe indirin. iki. Weapon Throw. üç adım menzilinizdeki düşmanlara kılıcınızı fırlatın. üç. Lightning Claw. Havalı mı havalı bir şekilde düşmana yıldırımlı bir yumruk indirin. Ice Strike. Lightning Ball. İçinizdeki enerjiyi somut hale getirip yıldırım topuyla düşmana acı çektirin. altı. Headless Horseman. Agroyu çekmesi için başsız bir şampiyon çağırın. yedi. Drain Health Claw. Bir pençe darbesi ile düşmanın sağlığını çalıp kendinizi iyileştirin. sekiz. Flame Bash. Düşman size saldırırken bir adım geri çekilip ateşler içinde yanmasını sağlayın. dokuz. Last Guardian Circle. Ufak çaplı bir iyileştirme çemberi açın. on. Storm of Arrows. Nidanızda düşmanın üzerine yağacak bir ok fırtınası çağırın. on bir. Forge Master Fireball. Modun en güçlü yeteneğiyle düşmana cehennemi tattırın. Bu biraz overpowered olduğu için pek kullanmanızı önermem ama tabi tercih sizin. Ve son saldırı stili. on iki. Mofu Thunderstrike. Bir adım geri çekildikten sonraki ilk saldırınızda düşmana bir de yıldırım çarpar.
Quick Loot. Etkileşime girdiğiniz envanterler ve sandıklar için oyunu duraklatıp tempoyu düşüren pencerelerden sıkıldınız mı? O halde bu mod yağma alışkanlığınızı kesinlikle değiştirecek. Bir envanter ya da sandığın etkileşim alanına girdiğinizde ekranda oyunu duraklatmadan kullanımı da çok rahat olan hoş bir U I beliriyor. Yeni loot menümüzde eşyaların sağ tarafında ağırlığını ve değerini görebilirsiniz. Ayrıca menünün alt kısmında da envanterinizin kapasitesini ve ne kadar boş yeriniz kaldığı bilgisine de ulaşabilirsiniz. Take a Seat. En underrated modlardan birisi olan Take a Seat, immersion'ı arttıran ufak bir mod. Farklı farklı oturma ve meditasyon animasyonları ile oyundaki gerçeklik hissini arttırıyor. Alteration Weapon Spells. Silahınızı Alteration büyüleriyle tılsımlayabilmenizi sağlayan Alteration Weapon Spells, combat çeşitliliği açısından iyi iş çıkarıyor. Özellikle element ifritleriyle savaşırken kılıcınızı onlara göre counterlayacak şekilde donatabilirsiniz. Silahlarda farklı elementler kullanmak için yanımızda birden fazla silah taşıdığımız günler son buldu. Bears of the North. Ayılar artık ebat olarak çok daha büyük. Keskin ve büyük dişleri onları daha korkutucu avcılar haline getiriyor. Dağ ayıları en heybetli olanları. Boyları fazlaca uzun ve kürklerinin altında daha fazla maskülenler. Ayırt edici özellikleri koca kafaları, kısa kolları ve kısa burunları. Mağara ayıları daha çok karanlık bölgede yaşar. Şu anki fizikleri de bunu yansıtıyor. Mağara ayıları cüsse olarak diğer canlılara göre büyük kabul edilseler de ebat olarak dağ ayıları ve boz ayılarına göre daha ufaklar. Cyrodiil'li akrabalarıyla karşılaştırıldıklarında kırmızı gözleri ve büyük kulakları onları ayırt etmenizi sağlayan özelliklerinden birkaçı. Mağaralarda karşılaştıkları zorluklardan dolayı sırtlarında fazladan birkaç kemik daha bulunuyor. Ve son olarak diğer ayılara göre sırtları biraz daha kambur. Boz ayıları daha çok Skyrim'in kuzey kısmında yaşar. Kafaları diğer ayılara göre daha küçük ama uzundur. Bu kötü şöhretli hayvanların hobileri balık tutmak ve etrafta gezen maceracılara saldırmak. Skyrim'in kuzey kıyılarında gezerken dikkatli olun. Beklemediğiniz bir anda bu tehlikeli dostlarımızın saldırılarına uğrayabilirsiniz.
Test said that I was not supposed to. Hey, you. Finally awake.
Dwemer Pipework Reworked. Elder Scrolls evrenindeki en esrarengiz ırk olan cücelerin gelişmiş bir teknolojiye sahip olduğunu biliyoruz. Resmi Elder Scrolls kaynaklarında yeryüzünden nasıl kaybolduklarına dair henüz bir bilgi yok. Bu yüzden de internette cüceler hakkında pek çok rivayet görebilirsiniz. Pipework Reworked cücelerden kalma yeraltı şehirlerindeki boruların kaplamalarını değiştiriyor ve onlara güzel bir ışıklandırma ekliyor. Eğer yeraltı şehirlerinde bir değişiklik istiyorsanız kesinlikle lore friendly olan bu modu kurmalısınız. Görsel açıdan gayet güzel gözüken bu mod Dark Fantasy sevenler için atmosferi bayağı bir güçlendiriyor.
I remember you. You're going to help? That's fine. Just, just don't make a mess of my work. I've only looked through a portion of this section. You, uh, you can look around in the chambers just north of here. Try and be careful, all right? We don't want to damage anything. Take great care and know that the Order is watching.
I, I swear I felt something rather strange just then. Well now, would you look at that? I never imagined we'd find something like this. Why is this buried so far within Saarthal?
Jackpot. The Elder Scrolls Tomebound Lore Spell Edition. Morrowind ve Oblivion'daki spellleri tekrardan tasarlayıp Skyrim'e entegre ediyor. Ve bütün spell tasarımları tamamen lore friendly. Ayrıca yeni spellere ek olarak oyundaki orijinal spelllerin de görsellerini elden geçiriyor. Bunlara yeni vampirik spellleri de dahil. Ordinator, Path of Sorcery, Better Vampires, Sacrosanct ve Elemental Staffs modlarını kullanıyorsanız bunlarla uyumlu. Tomebound'la beraber çağırabileceğiniz yaratıklar, yapabileceğiniz element büyüleri, iyileştirme ve yanılsama büyülerinde çok daha çeşitli büyülere sahip oluyoruz. Bu büyülerle beraber hasar almadan yüksekten zıplayabilirsiniz. Ayrıca suda da yürüyebilirsiniz. Çağırabilecekleriniz arasında hayaletler, familiarlar, lichler, passion familiarlar, iskeletler, okçular, gardiyanlar, korucular, kahramanlar, büyücüler, minyonlar ve daha fazlası var. Saldırı büyülerine gelirsek aynı Vanilla'daki gibi elementleri kullanıyoruz. Ateş, buz ve şoktan oluşan element büyülerinin çırak seviyeden usta seviyeye kadar olan varyantları mevcut. Çırak seviyede yakınınızdaki düşmanlara küçük bir element saldırısı yaparken usta seviyede çok daha büyük element enerjisi dalgaları gönderiyorsunuz.
Genel olarak Skyrim'in büyücü atmosferini ve oynanışını çok daha ileri seviyeye taşıdığı için Tomebound gerçekten dört dörtlük bir mod. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hala buradasın. E ama video bitti. Git Skyrim falan oyna. Hadi git.